Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'ten selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün havalar biraz bozdu arkadaşlar. Yağmur geliyor. Gördüğünüz gibi rüzgar da çok sert esiyor. Ona rağmen sizinle video buluşturmak için bu tür zorluklarda artık çalışmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ne tanıtacağız? 3+1 dubleks tanıtacağız arkadaşlar. Artık burası gözünüze tanıdık gelmiştir. Biliyorsunuz buradan daha önce 2-3 tane daire tanıttık. Ve arkadaşlar en kısa zamanda 1-2 hafta ile içinde satıldı. Yani burası da fiyatının altında diyebilirim gerçekten. 3+1 açık mutfak, çok güzel bir dubleks arkadaşlar. Özellikle manzarasına bayılacaksınız. Fiyatımız ne? Fiyatımız 4 milyon 300 bin TL. Cüzi rakamda pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Gerçekten de kelepir mahiyetinde diyebilirim. Neden? Çünkü arkadaşlar aynı emsali var şu an. Hemen evimizin, tanıtacağımız evin sağ köşesinde 5 milyon 500 bin TL istiyor. Aşağıda bir dubleksimiz var. 5 milyon 250 bin TL. Full eşyalı 2+1 bir dairemiz var. Onun fiyatı da 3 milyon 750 bin TL arkadaşlar. Şimdi bunları niye söyledim? Bunlara kıyaslarsak arkadaşlar bunun fiyatı 4 milyon 300 bin TL. Yani biraz uygun rakam gelebiliyor diyebilirim. Şu an havuzumuz gördüğünüz gibi boş alan arkadaşlar. Yaz ayı geldiğinde tekrardan çok güzel bir şekilde hazırlanıp temizlenecek, hazır hale gelecektir. Şöyle bahçe alanları gösterelim. Ortak alanlar var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani gelip oturma alanları olsun. Her bloğun kendine ayrı arkadaşlar. Hem havuz hem de oturma alanı mevcut. Şöyle yukarıya çıkalım. Yukarıyı da tanıtıp ondan sonra evimize giriş yapalım arkadaşlar. Evimizin girişi yukarıdan direkt arabanızı park ettiniz. Yukarıdan gireceğiz. Ben size havuzu tanıtmak için bir merdiven inip aşağı geldik. Şimdi tekrardan da merdivenden şöyle çıkıp hem etrafı tanıtalım arkadaşlar. Denize zaten biliyorsunuz, yani daha önce söylemiştim, 1,5 ile 2 kilometre arası arkadaşlar. Akbük merkezine de arabayla hemen 5 dakika. Yani bütün Akbük zaten arkadaşlar, Akbük'ün şöyle bir şey diyeyim. Akbük'ün bütün toprak alanı zaten hepsi birbirine en fazla 3 ile 3,5 kilometre uzaklıkta. O yönden de avantajımız mevcut. Burada bir toprak alanımız var ve yukarıda arkadaşlar şöyle bir şey yapmışlar. Gerçekten de çok güzel oturma yeri ve alan yaratmışlar. Yani burada sosyalleşmek için gerçekten de güzel bir alan. Komşunuzla geldiniz, burada yazın mangalınızı ve keyfinizi yapabilirsiniz. Yani öyle bir avantajımız mevcut. Evimizin girişi de hemen sol tarafta arkadaşlar ve kapı girişimizde gördüğünüz gibi hemen yukarıdan girdik. Az önce çıktığımız yerden size havuzu tanıtmak istedim. Yani o yüzden bir basamak inip ve yukarıya çıkıyorsunuz. Hadi evimize geçiş yapalım. Arkadaşlar size havuz ve bahçe alanı tanıttıktan sonra hemen evimizin giriş alanına geldik. Gel Yakup, biraz da rüzgar var, ceyran yapmasın. Kapıyı kapatayım, ondan sonra tanıtımıza devam edelim. Biliyorsunuz arkadaşlar artık kış ayı geldi. Bazen zorluklarla videolar çekebiliyoruz. Bugün de hava yağmurlu.
Bugün biraz daha güneşli, hemen size bu güzel fırsatı çekip sizinle buluşturmak istedik. Şimdi evimize giriş yaptık arkadaşlar. Girişte hemen güzel bir vestiyer alanımız var. Alan büyük olduğu için gerçekten de kullanışlı bir ev. Yani bütün merkezdeki 2+1'lere göre biraz daha büyük. Odaları ve salonu gerçekten de kullanışlı güzel bir yer. Burada akıllı Audi sistemimiz var arkadaşlar. Sadece siz kamera sisteminizi kendiniz kuracaksınız. Ondan sonra evinizi güzel bir şekilde <clears throat> değerlendireceksiniz. Hemen ilk odamıza geldik arkadaşlar. Bu odamız gördüğünüz gibi arka oda ya düşüyor. Diğer odalarımız da ön tarafa düşüyor. Gayet geniş, gayet güzel. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı yerlere gidiyoruz, işte diyor ki oda ufak oluyor. Adam diyor ki orayı çocuk odası olarak yaptım, şöyle yaptım. Burada öyle diye bir şey yok. Bütün odalarda yatak odası olacak şekilde kesinlikle dizayn edebilirsiniz. Gerçekten de kullanışlı, çok da güzel bir ev. İkinci odamıza gelelim. Ondan sonra yukarıya da çıkaracağız. Yukarıyı da tanıtmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar gerçekten öyle bir manzarası var ki aşık olacaksınız. Yani manzara severlere burası bir fırsat. Hemen balkon alanımıza geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Akbük ayağımın altında arkadaşlar. Hemen denize 1,5 ile 2 kilometre arası. Akbük merkezi de hemen gördüğünüz gibi zaten videoda da görüyorsunuz, hemen 2,5 kilometre. Yani arabayla 5 ila 10 dakika arkadaşlar. Yani konum olarak da manzara için gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Beğenebileceğiniz yer. Gördüğünüz gibi balkon alanı gerçekten de büyük ve bu balkondan bir tane de yukarıda mevcut arkadaşlar. Yani dediğim gibi balkonda olması ekstra bir avantaj. Burayı kapatabilirsiniz. Yarım bölme olarak işte odalar zaten büyük. Yani odalardan da ekstra çıkma yapıp daha da büyütebilirsiniz. Yani öyle bir avantajı da var. Dediğim gibi bu ev gayet kullanışlı, gayet güzel. Gerçekten de hoşunuza gidecektir arkadaşlar. Fiyatımız ne dedik? Fiyatımız dediğimiz gibi arkadaşlar 4 milyon 300 bin TL. Cüzi bir rakamda da pazarlığımız mevcut. Hemen sağ tarafımızda köşe başı aynı dupleks var arkadaşlar. Yani 5 milyon 5251 istiyor. Diğeri de 5,5 milyon istiyor. Burayı aynı evi size ben 4 milyon 300 bin TL'den ve cüzi bir rakamda da pazarlıkla getirdim. Üçüncü odamıza geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oda zaten kendini gösteriyor. Gerçekten de kullanışlı olarak yatak odanızı şöyle koydunuz. Yani bütün alan size kalıyor. Öyle bir avantajımız mevcut. Buradan da tekrardan da zaten balkona çıkmadan da iki odamızdan da deniz ve doğa manzaramız mevcut arkadaşlar. Akbük ayağımızın altında diyebiliriz. Şimdi ortak duş lavabo alanımız var. Yakup orayı hemen göster. Elektrikler şu an kesik olduğu için hafif karanlık olabilir. Kusura bakmayın. Dediğim gibi ama buranın ışıklandırması olduktan sonra gerçekten de çok güzel bir hale geliyor. Yavaş yavaş yukarıya çıkacağız. Burayı tanıttık. Vestiyer alanı dedik. Merdiven alanı da, yukarıya çıkış merdiven alanı da gayet geniş, kullanışlı arkadaşlar. 3+1 dubleks. Bütün odaların aşağıda olması, sadece salonun yukarıda olması o da ekstra bir avantaj. Burada da hemen ortak bir duş lavabo alanı var. Orayı da göster. Tanıtımıza devam edelim.
Arkadaşlar ne dedik? Denize hemen 1,5 ile 2 kilometre arası, Akbük merkezine de hemen 2,5 kilometre. Şu an salon alandayız. Salon ve mutfak gördüğünüz gibi gayet geniş kullanışlı arkadaşlar. Şimdi TV ünitesi burada. Şöyle TV ünitesini gösterebilir misin? TV ünitesi burada arkadaşlar. Şöyle L şeklinde koltuğunuzu koydunuz. TV ünitesi orada olduğu için tamamen bağımsız ve güzel bir halde oluyor. Onu size söyleyeyim. Şurada bir L şeklinde bir mutfak alanımız var. Yani dediğim gibi gayet yazlık için kullanabilirsiniz. Tamamen güzel. Herhangi bir sorun yok. Gelip ekstra kafanıza takılan bir şey varsa bize söylersiniz. Biz de mal sahibine iletiriz arkadaşlar. Gereken neyse yapılır. Buradan tekrardan bir balkonumuz daha var dedim ya arkadaşlar. Aşağının balkonu aynısı yukarıda da mevcut. Buna teras diyebiliriz. Gördüğünüz gibi manzara gerçekten çok güzel. Yani bu manzaraya aşık olmamak mümkün değil. Gerçekten de hoşunuza gidecek arkadaşlar. Özellikle özellikle yaz aylarında yani Akbük'ün ışıklandırmasını gördükten sonra balkona çıkın seyredin. Gerçekten de ekstra bir huzur katacaktır. Umarım hoşunuza gidecektir. Yani burayı almanızı isterim. Fiyat konusunda bugün arkadaşlar hemen köşe başı 5,5 milyon, aşağıda 5 milyon 250 bin TL. Yani kelepir mahiyetinde diyebilirim. Biraz da hava gördüğünüz gibi rüzgarlı. Böyle zor şartlarda da bazen video çekiyoruz. Sizi videosuz bırakmamak için fiyatımız 4 milyon 300 bin TL. 100 lira rakamda pazarlığımız mevcut. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.